Yaşlarındayken okulla birlikte eski Mısır sergisi olan bir müzeye gittik. Müze çalışanları sınıfa eski eserlerden bazılarını incelememiz için getirdiler ve elden ele dolaştırarak gösterdiler. Yeşilimsi mavi renklerde su aygırı başlı bir tanrıça heykelciği elime geçmişti. Çok hoşuma gitti ve hiç düşünmeden cebime koyup eve götürdüm. Evde onunla oynadım. Ne yaptığımın ciddiyetini hiç anlamıyordum. Sonra okulda büyük bir toplantı yapıldı. Müze bu heykelciyi arıyordu. Meğerse bu bir replika değil, gerçek bir antik Mısır eseriymiş. Kafamda türlü senaryolar kuruyordum. Nasıl geri verebilirim diye düşünüyordum ama yakalanmadan bunu yapmanın bir yolunu göremiyordum. Müze yetkilileri daha da öfkelendi. Toplantılar daha ciddi hale geldi. Bütün velilere mektuplar gönderildi. Olağan şüpheli olabilecek çocukların aileleri okula çağrıldı. Sonunda herkes pes etti. Heykelcinin geri gelmeyeceğini kabul ettiler. Bense yakalanmadım. Sorun şu ki artık 31 yaşındayım ve heykel hala bende. Onu çöpe atamazdım. Sonuçta binlerce yıllık bir eserdi. Geri veremezdim. Başıma neler geleceğini hayal bile edemiyordum. Şimdi geri versem bile yıllar sonra aynı şehirde, aynı okulda okumuş birinden çıkması çok garip olurdu. Bu heykelciyi kimseye hiç anlatmadım. Kimse onu hiç görmedi. Onunla ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama işte itirafım, 7 yaşında antik bir eseri çalan küçük bir müze hırsızıydım.